Atapura ve Kasaba TV'nin hazırladığı Kasaba'nın Nabzı programına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Çatalca Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Erhan Güzel var. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir yayın olmasını diliyorum.
İnşallah.
İzleyicilerimizin de keyifle dinleyeceği bir yayın olur inşallah.
İnşallah ben de keyifle geçmesini arzu ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hemen hızlıca başlayalım. Erhan Güzel kimdir?
Erhan Güzel, 1979 yılında Çatalca'da doğdum. Bir mübadil ailenin torunuyum. Bununla da bizim oralarda böyle övünülür. Atatürk'ün hemşerisiyiz diye. İlk orta öğrenimimi Çatalca'da tamamladım. İlk orta lise öğrenimimi Çatalca'da tamamladım. Sonra Trakya Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü bitirdim. İnşaat mühendisi olarak 2003 yılında mezun oldum. Bir yıl kadar Çorlu'da yaşamaya devam ettim. Sonrasında askere gittim. Asker sonrasında da Çatalca'ya geldim. Kendi firmamı kurdum. Bir 4 yıl kadar Çatalca'da hem Çatalca içerisinde ve bölgede çok sayıda projenin altına imza attım. 2009 yılında da belediyecilik serüvenim başladı. Bizim liseden de hocam Cem Kara ile birlikte, onun Çatalca Belediye Başkanı olmasıyla birlikte de Fen İşleri Müdürü, sonrasında Başkan Yardımcısı olarak devam ettiğim 10 yıllık bir Çatalca Belediyesi tecrübem var. 2019 yılı sonrasında da Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediyesi Başkanı olduktan sonraki süreçte de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Koordinatörü olarak bana bir görev verdi. Onunla da 3 yıl kadar Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştım. Sonrasında da bildiğiniz üzere Çatalca'da belediye başkan aday adayı oldum.
O zaman şöyle de devam edelim. Erhan Güzel niye aday adayı oldu? Hedefleri neydi?
Şöyle söyleyeyim. Ben esasında belediyecilikle ilgili hiçbir hayal kurmamıştım. Hem okurken hem gençlik yıllarımda. Sonra tabii o üniversite bittikten sonraki süreçte bir yıl kadar böyle geçiş dönemi oluyor. Askere gidiyorsun, sonra askerden geldikten sonra hangi yöne yöneleyim vesaire iş arıyorsun. O süreci ben de yaşadım. Ben esasında hayatım boyunca hep inşaat mühendisliğini bir yapsata döndürecek ve benim babam da dayılarım da bu inşaat işleriyle uğraşıyordu ama ben işin içerisine bilimi de katarak bir tık daha yukarıdan bu işi yapabilmeyi hedeflemiştim. Hep öyle bir hayalim olmuştu. Bunun için hatta kuzenimi de sen de mimar olmalısın diye yönlendirmiştim. Tam o sürede Ben inşaat ofisimi açtım. İnşaat mühendisliği ofisini açtım Çatalca'da. Bir anda inşaat mühendislik ofisiyle birlikte Çatalca'da imar kapandı. Bambaşka bir benim için şey başladı.
Ne hayal ettim ne oldu gibi.
Aynen öyle. Tam hani böyle tabiri caizse Müslüman mahallesinde salyangoz satan bir esnaf gibi bir duruma düştüm. Sonrasında tabii kader de ağlarını ördü. 2009 yılına kadar ben bölgede çok sayıda şeye de imza attım, projeye de imza attım. Tam 2009 yılından önce işte tam bu zamanlarda böyle benim de liseden hocam olan Cem Başkanımız, o dönem Cem hocamız Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adaylığına başvurusunu yaptı. Biz de dededen, atadan Cumhuriyet Halk Partili bir ailenin evladıyım. Hemen peşine düştük öğrencileri olarak. İşte hocamız nereye, biz onun peşinden. Bir anda başkan seçildikten sonra döndü bana dedi ki benim fen işleri müdürüm sensin. Benim belediyecilik şeyim oradan başladı. Sürecin devamında da 3 yıl Fen İşleri Müdürlüğü yaptım. 2 yıl başkan yardımcılığı yaptım. İkinci döneme meclis üyesi olarak beni listesinde yer verdi, listesine aldı.
Belediyeciliği sevdiniz o zaman yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi ikinci dönemde hem belediye meclis üyesi hem başkan yardımcısı, oradaki müdürlüklerin de sorumluluğu, işte imar, fen, plan proje müdürlüğü, onların sorumluluğuyla ben baktım ki bu işi çok sevdim ve halkla iç içe olmayı da benimsedim. Ondan sonraki süreçte de halktan da böyle bir talep de geldi esasında. Hani 2019'da herkes benim belediye başkanı, herkes demeyeyim ama hani belli bir kesim benim belediye başkanı olmamı dillendirdi.
Belli bir kesim en azından.
Tabii o süreçte yaşananlar o noktadan çok uzakta bir seyirdi ama süreçle beraber öyle bir şeyimiz de oluştu. Böyle bir beklentiye de ben bu dönem böyle bir karşılık vermek istedim.
Belediyecilik serüvenim en azından başkan olarak devam edeyim. <laughs>
Devam etsin diye onu öyle sürdürmek de istedim.
Genel merkez sizi neden aday göstermeli peki bu doğrultuda?
Şöyle söyleyeyim, ben 2019 insanların o beklentisini öncesi ve sonrası olarak değerlendiriyorum. Yani 2019 öncesinde benden bu beklentisi olan insanların ben tam beklentilerine karşılık vermeden de olsa o süreçte ben kendim adaymışım gibi çalıştım. Sonrasında kaybedilen bir ilçede ilk haftadan itibaren böyle ilk bir ay kadar bana hani sen bir şey kaybetmedin, sen bu şeyi bırakma diyen çok insan vardı etrafta. Bir sonraki dönem şansını denemelisin diyen çok insan vardı. Ben onların bu taleplerine cevap verebilmek için bu süreci de 5 yıllık süreci de kendime ona göre bir yol haritası belirledim. Yani dedim ki Ben bu sürecin sonunda belediye başkan adayı olmam gerekiyor. Çünkü bana inanan, bana güvenen, benim için umudunu büyüten böyle insanlar var. Ve bu süreçte de ben bu süreci çok güzel geçirdiğimi tahmin ediyorum. Sürekli halkın içerisinde oldum. Nasıl oldum? İyi günde halkın içinde oldum. Kötü günde halkın yanında oldum. Her yere, herkese koştum. Gücümün yettiğince bütün zamanımı programlayarak her yere yetişmeye çalıştım. Ve bu halkın içerisinde de bir beklentiyi daha da büyüttüm. Daha da umudu büyüten insanlar oldu. Bu yüzden de benim aday olmam gerekir diye düşünüyorum.
Ya ben öyle istiyorum, olur inşallah diyorsunuz yani.
İnşallah. Yani benden de hariç bu kamuoyunda da çok böyle dillenen bir yere geldi.
Olur da aday olmadınız, gösterilmedi. Başka bir isim aday olarak gösterildi. Bu sizde ve sizin çevrenizde bir kırgınlık yaratır mı? Tepkiniz ne olur? Ben onu merak ediyorum.
Şöyle, yani benim aday gösterilmemem için benim önüme bir veri konulması.
Hiçbir sebep yok. Kesin ben aday olurum.
Yok yok, benim önüme bir veri konulması lazım. Bu bir anket verisi olabilir, bir merkez yoklaması verisi olabilir. Bir ölçme değerlendirme kriterlerinden herhangi birinden bir veri olabilir. Bunların bütün hepsi de yapılıp herhangi bir tanesinden ben ikinci çıksam, yani birinci bir başka aday adayı arkadaşımız çıksa, ben o aday adayı arkadaşımızın kolundan kaldırır, yanında da yürürüm. Böyle bir şeyim de var. Hem böyle bir söylemim de var. Hem bu şekilde de düşünüyorum. Yani bu bir veriye dayalı bir şey oluşursa benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben bana inanan insanları da dönüp bakın bu veriye göre bu arkadaşımız önde çıktı. Ben onun elini kaldırıyorum. Hep beraber yanında duralım. Hep beraber bu işi yürütelim diye bir şeyi de güdebilirim. Böyle bir durumum da var. Ama ben Çatalca insanına da güveniyorum. Çatalca insanın bana gösterdiği ilgiyi ben kendi içimde hissediyorum ve onu bir sorumluluk olarak da alıyorum. Ben bütün hayatımı da bu ilgiye göre o sorumluluğu bilerek yaşadım. Yaşamaya da devam edeceğim inşallah.
Başkanım, belediye başkan yardımcılığı görevinde bulundunuz. Alt birimlerde de imar olsun, fen işleri olsun birçok birime baktınız. Bu görevi yaparken hiçbirine kıyak geçtiniz mi?
Ya kıyak ifadesi tabii hani çok geniş bir şey, yelpaze. Bu o tanımda değil ama inisiyatif aldığımız durumlar oldu. Tabii ki o inisiyatifler de kanunlar çerçevesinde. Kanunlar sizi zaten belli bir kısıtlar içerisinde tutuyor. O kısıtlar içerisindeki en maksimum noktada vatandaşın lehine olabilecek en maksimum nokta neresiyse o noktalara geldiğimiz zamanlar oldu. Bununla ilgili vatandaşın lehine yönelik kararların hepsinin altına imza atmaktan da hiçbir zaman da çekinmedim. Kanunlar çerçevesi içerisinde tabii ki.
Böyle bir durum kıyak olarak anlaşılırsa vatandaşa çok kıyam oldu. <laughs> Öyle diyelim.
Erhan Güzel'e böyle gıcık olan, sinir olan bir kesim var mı?
Ya illaki vardır. Yani ben bu konuda şöyle söyleyeyim. Hani benim bu yaşta bu kadar tecrübeli olmamdan çekinen rakipler olabilir. Bunu da çok da doğal da karşılamak da lazım. Ama hani böyle çok saygı çerçevesi içerisinde bu tarzdaki şeylerin hepsi esasında birbirimizi daha da çok geliştirir de. Ama hani gıcık olma ifadesini çok da böyle yaşamamak da gerekir. Hayatın içerisinde bunlar dediğim gibi hepsi var ama ben çok da gıcık olan birisinin olduğunu düşünmüyorum. Ama illaki hani ya ben bu jenerasyonda keşke olmasaydım diyen kişiler illaki vardır rakiplerden.
Sizin var mı gıcık olduğunuz?
Yok, ben hiç kimseye öyle gıcık olmam.
<laughs> Kin tuttuğunuz falan.
Yok yok, ben şöyle esasında Akrep burcuyum. Ama Akrep burcunun özellikleri içinde, kin dediğiniz için Akrep burcunun özelliklerinin içerisinde kin tutma özelliğini herkes aman Akrep burcu mu aman şey falan.
Soracaktım ama baştan söyledim.
Hani ben Akrep burcunun özelliklerinin içerisinde belki de kin tutma özelliği olmayan birisiyim şeyde. Onun için hiç böyle birine kinim yok. Ama tabii ki kırmızı çizgilerim var. O kırmızı çizginin dışına taşan insanlar da olduğu zaman söylüyorum da zaten.
Siyasetten vazgeçmeyi düşünür müsünüz?
Şöyle söyleyeyim, artık siyaset benim bir yaşam biçimim oldu. Yani bu yaşam biçimim derken en başında belediyeciliği çok sevdiğimi söylemiştim. Ben memur istifalıyım. Memuriyete dönmeyle ilgili hani istifa ettiğimde 2013 yılıydı. Şimdi 2023 yılı. 10 yıldır memuriyete dönmeyle ilgili herhangi bir girişimim olmadı. Belediyeciliği seviyorum. Belediyeciliğin üst yönetici noktasına da siyasetle gelindiği için siyaset yapmayı, yerelde bu noktada siyaset yapmayı önemsiyorum. Siyasetle de bu yüzden bu kadar haşır neşirim. Ama hani yerel belediyeciliğe geçtiğim zaman bu noktada herhangi bir siyaset değil, artık kamu dilini kullanıyorum. Bu açıdan da hani o noktalara gelebilmek için, o hedefler için belli bir dönemde siyaset yapmak gerektiğini de düşünüyorum ve de öyle de bir yaşam biçimini kendime edindim, öyle söyleyeyim.
Siyasi ve mesleki kariyeriniz haricinde bir iş yapmak isteseydiniz peki ne olurdu?
Ya ben bunu şeyde düşündüm esasında. Ben küçük yaşlardan beridir hep inşaat içerisinde olduğum için, babamlar, dayımlar bu inşaat işiyle iştigal ettikleri için, bir de tabii tarımla uğraşıyor. Ben çok küçük yaşlardan ikisini de yaparak geldim Bu yaşıma. Ama hep inşaatçılığı daha çok severek yaptım ve küçük yaşlardan itibaren de hep inşaat mühendisi ya da mimar olacağım diye bir hedef belirledim kendime. Ama sonraki süreçte piyasadaki gördüğüm şeye de baktığım zaman hani dış ticaret yapmayı ben hani inşaat mühendisi ya da mimar olmasaydım sonraki dönemde dış ticaretle uğraşmak isterdim.
Aktüel sorularımız var şimdi.
Tamam.
Biraz daha böyle kişisel yaşamlarınıza inelim biraz daha.
Olur.
Size rahatsanız bu konuda.
Olur, olur. Olur. Sıkıntı yok.
En sevdiğiniz şiir.
Ya ben en sevdiğim esasında şeyin Adam Olmak şiiri. Kipling'in Adam Olmak şiiri.
Ezbere biliyor musunuz? <laughs>
Şeyden böyle alt fondan çalsa şey yaparım. Birebir söylerim de. Ama hani bütün hikayeyi ben kendi içimde böyle zaman zaman bazen böyle motivasyonum düştüğünde şey yaptığında falan açar dinlerim. Tekrardan motive olurum. Bir daha başlarım. Çünkü orada her şeyini bir yazı turada bitirsen de öyle bir şeyi de var. En sonunda da işte adam oldun demektir diye biten Kipling'in Adam Olmak şiiri benim her zaman motive eden bir şiirdir.
En sevdiğiniz siyasetçi ya da siyasetçiler.
Ben Ekrem İmamoğlu'nun siyasetini çok beğeniyorum. Yeni bir siyaset anlayışı getirdi ülkeye. Gerçekten çok kapsayıcı ve tamamen herkesi işin içerisine katan bir siyaset anlayışı var. Tek kelimeyle Ekrem İmamoğlu diyebilirim.
En sevdiğiniz sanatçı ve şarkısı nedir?
Yaşar'ı çok severdim. Yaşar diyebilirim.
Şarkısı
Ya Yaşar'ın bütün şarkıları güzel. Gökhan Özen diyebilirim. Gökhan Özen'in bir albümünün baştan sona bütün şarkıları çok güzeldi.
o kadar.
Tabii çok güzeldi. Çok dinlerdim. Yaşar'ın ama hani bütün süreçlerdeki şarkılarını çok dinlerdim.
Hayatınız boyunca böyle en mutlu olduğunuz bir gün var mı?
Yani herhalde bundan sonra olacak. Adaylık açıklandığı zaman en mutlu günüm olur herhalde.
Bir de kazanınca ikinci mutlu gün olur.
O ikinci mutlu günüm olur.
En sevdiğiniz takım?
Spor mu?
Spor.
<laughs> Ya şöyle, tabii ki siyasetçilerin böyle kendi takımını söylemesi çok şey karşılanmayabilir ama ben Fenerbahçe kongre üyesiyim.
Takım deyince benim <laughs> aklıma başka bir şey gelmiyor. Yok.
Küçüklükten beri de hani böyle bütün bir dönem hatta kombinem de vardı. Sürekli maçlara da giderdim. Öyle bir dönemim de olmuştu. Ama sonrasında tabii işin hem profesyonel anlamda da kulübün kongre üyesi olarak da süreci tamamladım.
Başkan, para nereden geliyor bu süreçte?
<laughs> Şöyle söyleyeyim, tabii ki bu şeyde Bir kamu personeli olarak çalıştığım için maaşım vardı o süreçte.
<laughs>
Hani onun olmadığı zamanda da hem ailemden bana destek olanlar oluyor, ailemin içerisinden. Böyle bir durumumuz var. Yani herkese yetecek kadar bir şeyim var, para kazancım var.
Hiç ikinci el bir eşya aldınız mı?
İkinci bir el eşya alma şeyim hiç olmadı diyebilirim. Araba mesela, araba aldım. İkinci el araba aldım.
Onu da soracaktım. Taşıt olarak neyi tercih edersiniz?
Benim en lüks aracım Linea'ydı aldığım. Linea aracım var. Onu da yakın zamanda elimden çıkarttım.
Şu an araç yok o zaman.
Evet, şu an satışını yapmadığım bir...
Başkanlığı alınca Mercedes VIP'ye geçeriz o zaman.
<laughs> Yok yok. Bizim şöyle bir durumumuz olmuştu. Önceki dönem belediye başkanımız işte rahmetli Cem Kara, buradan kendisini de rahmetle anıyorum.
Rahmetli Cem hocamız. Allah rahmet eylesin.
Allah gani gani rahmet eylesin. Bize bir yazı yollamıştı. Demişti ki siz hangi araca biniyorsanız makam aracınız da o olacak diye. Benim o dönem hiç aracım yoktu. Ben de hemen gittim bir Linea aldım. <laughs> Çünkü bu sefer makam aracım da olmayacak diye. Gittim kredi çekerek bir Linea araba aldım. Dedim ki benim Linea'm var. Ben de Linea ile bir yaklaşık 2,5 sene kadar makam aracı olarak belediyede de Linea kullanmıştım.
Siyasi hayatınız boyunca en ilginç bulduğunuz anı nedir?
Ya birçok anı vardır böyle. Şimdi tabii bir anda böyle söylediğin zaman hemen aklıma gelmeyebilir ama böyle birazcık şey yapsak, deşsek çok fazla anı vardır.
Hemen aklınıza gelmiyor.
Yaşadığım her gün esasında bir şey öğretmiştir bana.
Şimdi o zaman biraz daha şey yapayım ben. Rahmetli Cem Hoca'yla farklı bir anınız var mıydı?
Ya çok farklı anılarımız var. Tabii yani çok yakın ilişkiler içerisindeydik. Biz bir baba oğul ilişkisinden belki çok daha öte bir ilişki, bir yol arkadaşlığını ben onunla, hayatımdaki yol arkadaşlığını onunla hissederek yaşadım. Bir öğretmen-öğrenci ilişkisi yaşadık. Hem öğretmen-öğrenci, baba oğul, böyle hepsinin karmaşık olduğu bir ilişki içerisindeydik. Çok güzel günlerdi o günler.
<laughs> Şimdi evli değilsiniz. <laughs>
Evet. Bekarım ben.
Bekarsınız. O yüzden bizim bir klasikleşmiş sorumuz vardı.
Evet.
Şimdi ben bunu sormazsam anlaşmış gibi olur.
<laughs>
O yüzden yani herkese soracağım dediğim için belli bir kesimi sormam lazım. O yüzden anneniz telefonunuza ne diye kayıtlı diye sorsam.
Annemin cep telefonu yok ama hani ev köy diye kayıtlı.
<laughs> Ev kayıtlı.
<laughs> Evet, yani orada köydeki ev diye. Çünkü biz uzun yıllar Ferhatpaşa'da, Çatalca merkezde oturduk. Yaklaşık bir 25 sene. Sonra deprem sonrası köye bir ev yaptık. Yani sonra bir dönem ikisi de olduğu bir dönemimiz de oldu.
Hani biri Çatalca ev, biri köy ev diye kayıtlı.
Çatalca Köyü.
Evet.
Son olarak <laughs> evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Ya bu bana çok sık soruluyor.
O yüzden zaten ben de bir sorayım dedim.
Hatta şöyle ben belediyede ikinci dönemde başkan yardımcısıyken nikahlar da kıyıyordum. Ben nikah kıydığımda resimlerini de paylaşıyorum. Hatta paylaşmadığım zaman çoğu kişiler de ya bizim fotoğraflarımızı neden paylaşmadın başkanım diye şey yapıyorlardı. O yüzden de benim fotoğraflarımın altına başkan senin de nikahını işte ne zaman kıyacağız diye yorumlar da alıyordu. Ben onların altına hani bu fotoğraflar bu çiftin mutlu anları, hani bu benimle alakalı bir durum değil gibi şeyler de yazıyordum. Onun için bu soru bana çok sık soruluyor. Ben hani vakit daha gelmedi diye söylüyorum. Kısmet ne zamansa o zaman tabii ki, ama hani bu bir şey değil. Ben de evliliğe karşı olduğum falan değil. Ama bu yaşadığım süreç içerisindeki bu koşuşturmada karşı tarafta sonuçta bir ilişkidir. Bu ilişkiyi her iki tarafta hem ilgiyle hem birbirine dayanışarak sürdürmek ister. O yüzden de hani o zaman geldiğinde de illaki evleneceğim yani.
Benim hayatım, sevgilim Çatalcalılar gibi soruyla bitirelim.
Yani tabii şöyle, Çatalca'yı çok seviyorum. Yani gerçekten Çatalca'yı çok seviyorum. Ama hani bu da bir insani bir durum. Bu tarafı da eksik bırakmadan yürümek de lazım. Onun için en kısa zamanda evlenmeyi de düşünüyorum açıkçası.
<laughs> Çatalcalılara mesajınız nedir?
Ya Çatalcalılara tabii ki yeni yılla ilgili bir mesaj vermek isterim.
Genel olarak hem siyaset hem yeni dönem hem adaylık sonrası hem yeni yıl.
<laughs> Şöyle, yeni yılda verecekleri kararla bütün hayatları güzelleşebilir, bütün hayatları güzel olabilir. Öncelikle yeni yıllarını kutlarken verecekleri kararlarında onların hayatını güzelleştirecek bir karar olmasını da diliyorum yeni yılda. Yeni yılda bütün her şeyin çok güzel olmasını diliyorum. Bütün alanda, bütün her yerde çok güzel işler yapılsın, çok güzel işlere imza atılsın. Ve bu Çatalca için de bundan sonraki süreçte de böyle devam ederek, büyüyerek devam etsin. Öyle bir mesaj vermek isterim. Yeni yıllarını kutluyorum bütün Çatalcalıların da, bütün Türkiye'nin de yeni yılı kutlu olsun. Böyle bir mesajla bitirmek isterim.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Kapanışı yapalım o zaman. <laughs> En son Metin Külük Bey kendi kapatmıştı ama <laughs> bu sefer ben kapatayım programı. Kasabanın Nabzı'nın bugün de sonuna geldik. Cumhuriyet Halk Partisi Çatalca Belediye Başkanı aday adayı Sayın Erhan Güzel'e katıldığı için teşekkür ederiz.